Şuraya bakın, Mahmut Hoca gene merdivenlerde.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk hocam.
Maç nasıldı?
Çok iyiydi hocam. Çok iyiydi.
2-0 galibiz.
Aslandılar.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle hocam.
Hepiniz çok iyi çocuklarsınız. Arayacağım sizleri.
Hayta, gidiyorsun demek.
Ne yapalım oğlum? Vakit geldi.
Kim koydu o çocukları savaşa?
Vallahi ben koymadım ya.
Ben size demedim mi çocukları savaşa sokmayın diye? Bakın şunlara Mahmut Paşa, yani Paşa Mahmut, Hoca Paşa.
Aç kapıyı Veysel Efendi. Mahmut Hoca'nın emriyle Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz.
Baş üstüne.
Nereye geldin?
Nereye?
Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
He? Hadi.
Hadi.
Zaire Cumhurbaşkanı kimdir?
Ne yüzüme bakıyorsunuz lan? Zaire'nin Cumhurbaşkanı ben miyim?
Kırılmadı hocam.
Arkadaşlar Level and Travel'dan bir kez daha merhaba. Herkese yeni bölümden saygılar, sevgiler. Evet, bugün neredeyiz? İstanbul sabahındayız ve sizleri Adile Sultan Kasrı'na getirdim. Evet, burası inanılmaz bir yer. Gerçekten böyle tüylerim diken diken oldu. Yani çocukluğuma döndüm diyebilirim. Şu anda Özel Çamlıca Lisesi'nin o Hababam sınıfının çekildiği yerdeyim arkadaşlar.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene.
Bu ne dünya kardeşim böyle.
Bir garip buruk içim bilmem ki niye.
Belki de sevdiğim yok diye.
Bu ne dünya kardeşim gülen gülene. Bu ne dünya kardeşim böyle. Ben de hep onlar gibi gülsem mi öyle. Yüreğim kan ağlasa bile. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray, la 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 la. Ne bir ceylan çok kısa ömür, sev çünkü sevmek en kolay. Ne
Biliyorsunuz bir yandan antik kentleri ziyaret ediyoruz. Diğer yandan şehir merkezlerini geziyoruz. Diğer yandan köyleri geziyoruz. Ama bunlardan ziyade ben müzeleri de gezmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Ve gerçekten de burada yıllardır açıkçası ikamet ettiğimi söyleyebilirim. Yani İstanbul'da yaklaşık 5 sene yaşadım. Fakat ve fakat buraya çok yakın bir yerde oturmama rağmen ilk defa sizle nasip oldu buraya gelmek. Evet, Fıstık Ağacı'nda, eğer İstanbul'u bilenler varsa Üsküdar'a çok yakın Fıstık Ağacı'nda oturuyordum. Burası da Altunizade'de arkadaşlar. Buraya nasıl geleceğinizi de hemen çok kısa belirteyim. Eğer Üsküdar'a ulaşabiliyorsanız, ki Üsküdar yani çok merkezi açıkçası, oradan metro yoluyla da gelebilirsiniz. Altunizade metroya ulaştığınız zaman indiğinizde yaklaşık 5 dakika mesafede, yürüme mesafesinde, öyle söyleyeyim size, çok rahat gelebilirsiniz. Herkes biliyor, herkese sorabilirsiniz. Burası ön tarafı, giriş tarafı arkadaşlar. Bir de o öğrencilerin geldiği filmden hatırlayacaksınız. Geldiği bir bölüm var şöyle aşağı yoldan. Şöyle bir gösterelim orayı. Bakın o öğrencilerin böyle yukarıya doğru filmde hatırlarsınız. Hatta garip miydi, öksüz müydü? Sefa. Hatırlarsanız Sefa'nın bu yoldan gelişine o yağmurlu, hatta hocasının tokat attığı bir bölüm vardı. Orası burası arkadaşlar, yani bu yol. Sizlerle birlikte ilk kez yine Level and Travel'la birlikte <laughs> ilklere şahit olacağız. Bir türlü ziyaret edemediğim, okul döneminde gelemediğim Hababam Sınıfı Müzesi'ne sizlerle birlikte geldik. İnanılmaz heyecanlıyım. Muhtemelen hissediliyordur. Harika bir İstanbul sabahı. Daha ne olsun diyorum. O zaman müzeye giriş yapıyoruz. Hadi gidiyoruz. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Burası Adile Sultan Kasrı diye geçiyor ve burada her sabah açıkçası bayağı böyle bir yürüyüş yapan insanlar ya da koşu yapan insanlar görebilirsiniz arkadaşlar. Yani burası koru şeklinde. Her taraf böyle ormanlık, ağaçlarla çevrilmiş. İşte bu alanda da böyle korunmuş bir Hababam Sınıfı müzesi var arkadaşlar. Dediğim gibi ulaşım çok kolay. Buraya çok rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Sabah 9, akşam 5 arasında açık arkadaşlar, haftanın her günü ve 20 lira ödüyorsunuz sadece bu güzel müzeyi görmek için. Şimdi ne zamanı, çok fazla sizleri bekletmeden bu efsane yılların müzesini, yılların Hababam sınıfını, o özlem duyduğumuz sanatçıları görmeye gidelim. Hadi.
Adile Naşit'in koştura koştura o zili çalarak öğrencilerle birlikte indi. İşte o ünlü merdivenlerin oradayım arkadaşlar. Geldiğinizde üst kat kapalı, yani şu an hani görülemiyor. Daha doğrusu idari taraf varmış. Aşağıda böyle bir restoran tarzı bir yer var. Gezebileceğiniz yer şu anda bu giriş kısmı ve birazdan sizi götüreceğim o Hababam sınıfı ortamının olduğu yer. Birazdan oraya doğru götüreceğim sizi. Ama şurada dururken bile üstadların, o ünlü oyuncuların, Yeşilçam'ın efsanevi oyuncuların bastığı yerlerde, durduğu yerlerde, işte ne bileyim burada nasıl bir engame vardı acaba çekim sırasında? Şimdi biz böyle ufak çekimlerde bile çok heyecanlanıyoruz. Yani çok değişik duygular hissediyoruz. Yani o dönem Yeşilçam'ı keşke çok daha yakından hani görebilme fırsatım olabilseydi.
Görünmez kaza işte.
Benim peşimi kızlar bırakmıyor da <laughs> vahşi bir cazibem varmış.
Burası biraz soğuk değil mi çocuklar? Üşümüyor musunuz? Yok.
Hayır hocam.
Şu sobayı yakalım mı dersiniz?
Şu anda Hababam sınıfının çekildiği Çamlıca Lisesi'nin sınıfındayım arkadaşlar. Şöyle bir duyguya kapılıyorsunuz. Belki yüzlerce kez izlediniz. Küçüklüğünüz, çocukluğunuz onunla geçti. Yani benim şahsen öyle. Yani o üstadların burada gerçekten mükemmel oyunculuklar sergilediği üstadların bulunduğu sınıfta olmak şu an inanılmaz bir duygu. Münir Özkul, Şener Şen, Adile Naşit, Halit Akçatepe, Büyük Üstad Kemal Sunal ve işte keza onun yanında işte Tarık Akan, Tulum Hayri dedikleri işte Domdom. Yani bunlar efsanevi oyuncular arkadaşlar ve şu anda inanılmaz bir yerde. Harika bir ortam. İstanbul'da mutlaka görülmesi gereken müzeler arasında yer alıyor. Çok gelmek istiyordum. Biliyorsunuz mümkün olduğunca bu gezi vloglarının yani gezi içeriklerinin yanı sıra müzeleri ve antik kentleri de geziyorum arkadaşlar. Farklı çekimlerle sizlere bunları yansıtmaya çalışıyorum. Şu anda inanılmaz bir yerde olduğuma emin olabilirsiniz.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene.
Bu ne dünya kardeşim böyle?
Bir garip buruk içim bilmem ki niye. Belki de sevdiğim yok diye. Bu ne dünya kardeşim gülen gülene. Bu ne dünya kardeşim böyle. Ben de hep onlar gibi gülsem mi öyle. Yüreğim kan ağlasa bile. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray, la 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 la. Ne hiç eğlen çok kısa ömür, sev çünkü sevmek en kolay. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray, la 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 la.
Bir bölümde biliyorsunuz Güdüknecmi sobanın içerisine giriyordu saklanmak için. O kareden bir bölüm burada yansıtılmış. <laughs> Yeri burası. Şaban'ın hemen ön tarafı. Kendi sırasında oturuyor. İnekşaban. Yine karşıda işte Adilenaşit, Şener Şen, yine Kemalsunal ve işte Münir Özkul, o Mahmut Hoca. <laughs> Ünlü Mahmut Hocamız orada arkadaşlar. Şu tahtayı hatırlayanlar vardır. <laughs> Tahta nelere şahit. Hababam sınıfı biliyorsunuz bir bölümde gençliğe hitabeyi bilmiyor gibi bir algı yaratmıştı. Kendileri yaratmıştı bunu. Sonrasında da çatır çatır okumuşlardı. Yine Zühtü Hoca'ydı yanılmıyorsam. Hatta sonrasında o ünlü türküyü Zühtü, <laughs> samanlıktan kaldıramadım Zühtü. O şarkıyı da söyleyip atıfta bulunmuşlardı. Tam da şuradan arkadaşlar.
Samanlıktan kaldıramadım samanlıkta zühtü. Sana kandım zühtü.
Burada da arkadaşlar mesela o dönem işte Hababam sınıfının o başarılı versiyonlarından sonra tabii burada işte gazete mecmualarında artık baş göstermeye başlıyor. Bakın bu şekilde gazete haberleri burada yer alıyor. Bacaksız Tuncay Akça, hatırlayacaksınızdır, gülüşüyle ünlü. İşte tek ayak üstünde dururken Hababam sınıfı ceza çekerken bu bacaksız sürekli gülerdi. Bakın yıl sonu etkinliklerinden görüntüler, cici kızlar.
<laughs> O dönem tabii Cici Kızlar popüler bir gruptu, müzik grubuydu. Onların da işte Hababam sınıfının orada betimlemesiyle harika bir yıl sonu gösterisi oldu. Mesela bakın burada yine İnek Şaban'ın <laughs> top oynarkenki hali. Set aralarında en büyük eğlence maçlarmış arkadaşlar. Demiştim size kamera arkası görüntüler de var, yani resimler de var burada diye. Mesela set arkalarında en büyük eğlence futbolmuş. Şüphesiz bu sınıfın en renkli karakteri İnek Şaban. <laughs> Her zaman olduğu gibi yine büyük üstad Kemal Sunal. Biliyorsunuz daha önceki Kemal Sunal Müzesi bölümünden de hatırlayacaksınız. Gayet harika bir bölümdü o da ve şu kıyafetleri Kemal Sunal'ın orada yer alıyordu. Kadıköy Belediyesi'nden aldığımız izinle gezmiştik. Bir önceki bölümü de izleyebilirsiniz. Gezmeye devam ediyoruz. Bakın burada birkaç tane böyle film şeridi şeklinde anekdotlar var. Mesela Ertem Eğilmez'le alakalı burada kısa bir biyografi görebilirsiniz arkadaşlar. Ertem Eğilmez'in hayatı ve burada işte Rıfat Ilgaz'ın biyografisi. Tabii yapmış olduğu filmler burada hepsi baş gösteriyor. Hababam Sınıfı biliyorsunuz Arzu Film Production ile lanse ediliyordu ve Arzu Film bakın o dönem burada işte 18-25 yaş arası gençleri Hababam Sınıfı çekimleri için bünyesine çağırmış. Burada da onunla ilgili bir davetiye. O yıllardan kalma bakın. Keşke o dönemde olsaydım ve şu ortamın içerisinde bulunabilseydim. Yani konuk oyuncu olarak bile şu ortamın içerisinde bulunmak inanılmaz bir duygu arkadaşlar.
Evlerinin önündedir kedisi de zühtü. Ben sana kandım zühtü. Yel estikçe gelir yarın kokusu da zühtü. Ben sana
Filmlerini izlemiştir.
O yeni nesil çok fazla bilmiyor da yani biliyor Tabii.
<laughs> Ama izlemiştir. Nasıl bir duygu? Sana sorayım. <laughs> Tabii şimdi şöyle, bizim nezdimizde biraz daha farklı. Yani buraya girince böyle değişik oluyor insan. Çünkü o dönemki aktrisler sonuçta gerçekten gerçek bir sanat.
Evet.
Yani üstad bunlar.
Tabii. Tabii.
İşte.
Şampiyonlar Ligi gibi orası.
Evet, Şampiyonlar Ligi, bravo. Aynen. <laughs> Yani böyle bir ortamda olmak, hani şu havaya solumak çok güzel.
Evet.
Aslında üst katlarda da galiba kapalıymış.
Kapalıymış. Olsa çok iyi olurdu.
Çok iyi olurdu.
Yemekhane falan bir
Evet. Yemekhaneyi göremedik ama en azından şu ambiyansı size göstermeye çalışıyorum. Yerli özellikle turistlerin yani çok fazla hani dışarıdan ve İstanbul içerisinden çok fazla rağbet gördüğü bir yer. Yani haftanın her günü 9-5 buraya geliş yapabiliyorsunuz, giriş yapabiliyorsunuz. Milyonlarca kişi ağırlıyordur, öyle söyleyeyim size. Tabii yeni nesil <laughs> abimizin dediği gibi hani çok böyle hani derinden hissedemese de yine de filmlerine rastlıyorlar, izliyorlar. Biz ama tabii baktığınız zaman çocukluğumuz bunlarla geçti ve buraya girdiğim andan itibaren inanılmaz böyle bir duygu yoğunluğu hissediyorsunuz. Hani fark ediliyordur o konuşmamdan da, işte mimiklerimden falan da. Yani şu ortamı hani filmlerde gördüğünüz şu ortamın içerisinde olmak acayip bir duygu. Yani gerçekten inanılmaz bir duygu.
Yani sıra aynı, perdeler aynı, işte ne bileyim pencereler aynı. Bakın mesela buradan dışarıdan işte şurada saz çalıyorlardı, şurada top oynuyorlardı, şuradan okula geliyorlardı karşıdan. Mahmut Hoca burada karşılıyordu falan. Mesela şuradan bakın yine okulun girişini merdivenlerden görebiliyorsunuz. Mesela yine burada bakın Hababam sınıfına ait o dönem çekilmiş olan fotoğraflar. Tabii bunlar hem film esnasında, yani çekim esnasında hem de kamera arkasında çekilen resimler. Mesela kamera arkasındaki resimler çok bariz belli aslında. Mesela şu. Bakın burada yine bir Hababam sınıfı hatırası. Mesela şurada bakın. Mesela şu üst bölümde yine hepimizin sınıfıdır o, öğretmeniyle ve öğrencisiyle. Kara tahtası, tebeşir kokusu, haytalığının gürültüsü, kağıt ışırtısı, sıra gıcırtısı, yazılısı, sözlüsü, kopyası, karnesi, yoklaması ve bütünlemesiyle okul hayatının acı ve tatlı anları diye güzel de bir yazı yazmışlar. Hayta bu, hayta.
Ha, evet, hayta.
Evet, evet, tamam.
Şu güdük Necmi.
<laughs> Evet, tamam. Gerçekten askerdi ya. O dönem biliyorsunuzdur belki siz de. Gerçekten askere gitmiş gelmiş. Ertem Eğilmez onu tekrar evet, asker dönüşü filmin setine.
Asker
Hayta İsmail Hababam sınıfı çekilirken gerçekten askeri görevine gidiyor ve izninde, yani izin gününde geliyor, tekrardan çekimlere katılıyor. Böyle bir durum var. Şurada da toplu olarak çekilmiş bir fotoğraf. Hababam sınıfın tabii işte bir sürü bölüm vardı. Hababam sınıfı işte 9 doğuruyor, Hababam sınıfı kampta. Mesela Hababam sınıfı kampta bölümünün oradan bir kesit. Kül yutmaz. Bakın sıraların üstünde bu, bakın bastığı sıraların üstü <laughs> gerçek sıralar. Yani birebir aynı şu sıralar arkadaşlar.
Kim koydu o çocukları savaşa?
Vallahi ben koymadım ya.
Ben size demedim mi çocukları savaşa sokmayın diye? Bakın şunlara Mahmut Paşa, yani Paşa Mahmut, Hoca Paşa.
Aç kapıyı Veysel Efendi. Mahmut Hoca'nın emriyle Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz.
Baş üstüne.
Ha, nereye geldin?
Nereye?
Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
He? Hadi.
Hadi hadi.
Zaire Cumhurbaşkanı kimdir?
Açıkçası her ilden ziyaretçi geliyor. Mesela az önce konuştuğum beyefendiyle oğlu Gaziantep'ten gelmişler. Bu arada beni Gaziantep'e davet ettiler. Nazik düşüncelerinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Mutlaka geldiğim zaman, yani o tarafa gelirsem arayacağım onları da. Aslında gezmenin de seyahat etmenin de belki de en güzel yanları bu olsa gerek arkadaşlar. İnanılmaz insanlar tanıyorum ve inanılmaz bir çevre ediniyorsunuz. Mükemmel bir duygu. Yani gezmek en güzel terapi, öyle söyleyeyim sizlere. Yalnız şunu belirtmeden edemeyeceğim. Mesela buraya gelenler daha çok işte bir fotoğraf çekilip gidiyorlar. Evet, belki de hani bu ambiyansı işte görmek istiyorlar vesaire, işte onu ölümsüzleştirmek istiyorlar ama bence buradaki yazıları atlıyorlar. Burada inanılmaz bilgiler var arkadaşlar. Hem biyografiler var, hem o karakterler var. Yani aslında yeni nesilden arkadaşlarımız da hani beni izleyen varsa, eğer buraya gelirlerse bu videoyu izlediklerinde lütfen buradaki yazıları da okusunlar. Burada çünkü çok güzel örnekler var ve yazılar var. Mesela Hababam sınıfından anne babaya dersler diye bir yazı var burada. Velilere dersler diye bir yazı var uzun uzadıya. Ve bakın burada işte Hababam sınıfı oyuncuları ile ilgili çok kısa metrikler, bilgiler. Mesela 1974, 75 ve 76 yılları arasında çekilmiş ve Rıfat Ilgaz'ın eseri Hababam Sınıfı arkadaşlar. Yani sevgili Rıfat Ilgaz Hababam sınıfını 74, 75 ve 76'da faaliyete koymuş ve böyle harika bir Adile Sultan Kasrı'nda bir resim ortaya çıkmış arkadaşlar.
Bu ne dünya kardeşim böyle? Ben de hep onlar.
Mesela çok kısa hemen burada yazılanı okuyacağım sizlere. Ben de burada bilgi sahibi oluyorum. Mesela bu buluşmanın en önemli sebebi kapatılan ve aynı binada bulunan Hababam Sınıfı Müzesi'nin tekrar açılmasına katkıda bulunmakmış arkadaşlar. 2010 yılında filmin çekildiği Adile Sultan Kasrı Öğretmen Evi ve Kültür Merkezi'nin açılışında bir araya gelmiş İstanbul Valisi ve Belediye Başkanı, Üsküdar Belediye Başkanı arkadaşlar. Filmin oyuncusu Halit Akçatepe de bu kanaldan, yani bu şekilde dertlerini dile getirmiş ve faaliyete geçmiş. Mesela 38 yıl sonra film festivali komitelerinin dikkatini çeken Hababam Sınıfı oyuncuları önce Malatya Film Festivali'ne, daha sonra da Adana Altın Koza Film Festivali'ne davet edilerek ödüllendirilmiş. Evet, iki kez Malatya Film Festivali ve Adana Altın Koza Film Festivali arkadaşlar. İnanılmaz. Açıkçası Hababam sınıfının o dönemki yükselişinde hani medya kayıtsız kalamadı. Yani gerek yerel gerek işte ulusal medya kayıtsız kalamadı ve sivil toplum örgütleri, belediyeler, yardım dernekleri çeşitli açılışlarla birlikte Hababam sınıfıyla bir araya gelmiş arkadaşlar. Yani çok normal, çok ses getiren bir yapımdı. Şimdi bu tarafa doğru mesela geldiğimizde mesela burada ne var? Hemen çok kısa bahsediyorum. En detaylı bu arada arkadaşlar Hababam Sınıfı Müzesi içeriğine en detaylı benim kanalımda ulaşabileceksiniz. Çünkü bu detaylar genelde atlanıyor ve Instagram'da ya da işte diğer sosyal medya mecralarında çok hızlı geçişlerle sadece ortam alınıyor ama detaylar bilinmiyor. Şimdi mesela Hababam Sınıfı öğrencileri mesela burada bakın hala o dönem mesela Tuncay Akçay, işte Tayfun Akalın mesela o dönem tabii şu an hayatta olanlar var, olmayanlar var. Fakat yıllar sonra kendilerinin mesela bu anlamda işte söyleşiler yapılmış, gazetelerde, mecmualarda yayınlanmış ve işte Hababam Sınıfı sergisine katılan oyuncular olmuş yıllar sonra. Tabii bunların arasında çok fazla şu anda açıkçası maalesef ki Hayatta olan çok az kişi var. İşte sevgili Ahmet Arıman'ın, işte Ercan Gezmiş'in röportajları, Dilaver Gür'ün, işte yakışıklı dediğimiz Tayfun Akalın.
Benim peşimi kızlar bırakmıyor da <laughs> vahşi bir cazibem varmış.
Burası biraz soğuk değil mi çocuklar? Üşümüyor musunuz? Yo.
Hayır hocam.
Şu sobayı yakalım mı dersiniz?
Yukarıya çıkamıyoruz, yani yemekhane bölümünü göremiyoruz. Diğer bölümler kapalı. Sadece işte etrafı, kasrı, işte onun dışında girişi ve Hababam sınıfını çekebiliyoruz. Yani buralara izin var şu anda. Zaten üst kat idari bölünmüş arkadaşlar. Dolayısıyla bu bölümleri çekebiliyorum. Ama en detaylı bir şekilde de bu bölümleri hem görüntü olarak hem de bilgi olarak sizlere aktardığımı düşünüyorum. Gerçekten mükemmel bir enerjisi var. Harika bir yer. İstanbul'a özellikle sadece şu anı, şu ortamı tatmak için bile gelinir arkadaşlar. İlk fırsatta Hababam Sınıfı Müzesi'ni gezmeye sizleri de bekliyoruz.
İnek Şaban'ı ziyaret etmeye geldim, gezmeye geldim.
Tabii. Neler hissediyorsunuz çok merak ediyorum.
Çok mutlu oluyorum görünce.
Yani şöyle, ben şahsen bunlarla büyümüş biri olarak, değil mi?
Evet. Aynen biz de öyleyik. Evet.
Baya böyle bir hani girer girmez beni aldı zaten burası. Böyle bir tüylerim diken diken oldu.
Aynen. Aynen. Aynen eskileri anlatma.
Böyle bir duygulanıyorsunuz değil mi?
Anıları çok güzel. Evet. Anıları çok güzel. Çok merak ediyordum.
Hı hı.
Görmek istiyordum.
Evet.
Onu geldim, gördüm.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Hayır, Yozgatlıyım.
Yozgat'ta.
Evet.
Yozgat'tan Hababam Sınıfı Müzesi'ni gezmeye mi geldiniz?
Evet, gezmeye geldi.
Vallahi bravo. Az önce de söylemiştim. Türkiye'nin her yerinden arkadaşlar ziyaretçi akını geliyor.
Evet. Heh. Evet, çok seviyorum.
Sevenler çok. Özellikle Üstad Kemal Sunal.
Evet. Aynen, aynen. Adilenaşit. Onları neyi çok seviyor. Devamlı filmini izliyor.
Süper.
Çok güzel oluyor. Çok duygulanıyorum da ama eski anılar daha çok mükemmel oluyor.
Evet. Ya biz mesela 2 hafta önce, bundan yanılmıyorsam değil mi arkadaşlar? 2 hafta önce Kemal Sunal Müzesi'ndeydik.
Evet. Evet.
Oraya gittik.
Evet.
Orada da gerçekten mesela şu Kemal Sunal'ın burada Hababam sınıfında giymiş olduğu o çizgili tişörtü, işte paçalı donu diyeceğim, o <laughs> beyaz donu.
Aynen. Aynen. Evet, evet, evet.
Hepsi orada sergileniyor. Eğer gitmediyseniz Göztepe Parkı'nın hemen içerisinde, bilginiz olsun.
Evet. Evet. Evet.
Kemal Sunal Müzesi'ne de mutlaka uğrayabilirsiniz.
Aynen. Aynen inşallah Allah kısmet nasip ederse.
İsim neydi bu arada tanı?
Havva Demir.
Havva Demir.
Evet, Yozgat'ta.
Süper ya.
Yozgat'ın en meşhur olduğu yeri Çamlığı güzel oluyor.
Çamlık.
Evet.
Heh.
Lise Caddesi neyi var? Oraları güzel.
Kent Parkı var.
Tarihi yerler falan.
Ha, her yeri güzel yani gezersin.
<laughs> Yani gelelim diyorsunuz yani bir şekilde gelin.
<laughs> Evet, gelin görün yani.
Tamam.
Gel gez gör yani.
İlk fırsatta Yozgat'a da geleceğim.
Anlat. Çok güzel ama. Çok güzel Yozgat'ın.
Az önce Antep'e çağrıldım. Bir abimiz buradan Antep'e çağırdı.
Evet, Yozgat da çok güzel, evet.
Oradan da inşallah Yozgat'a geliriz.
İnşallah beklersin.
Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim. Ben de tanıştım.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Çok çok mükemmel böyle bir zaten işten böyle bir tavrınız var.
Teşekkür ettim.
İyi gezmeler diliyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Çok güzel.
Sağ olun.
Testi kebabını da yemeyi unutmayın yani.
Testi kebabı.
Evet.
Vallahi zaten şöyle bir şey yapacağım ben artık.
Çok güzel. Evet.
Gidiyorum, geziyorum, görüyorum.
He?
Bir yandan da lezzet yapacağım yani.
Evet. Ha, testi kebabı çok mükemmeldi.
Tamam. Onu özel kılan ne?
Evet.
Yani testi kebabını.
Tadı, özelliği çok güzel.
Mesela etinin özelliği mi?
Ne? Eti özel, pişirmesi özel, her şeye doğal olduğu için çok mükemmeldir yani.
Hı hı. Tamam. O zaman testi kebabını da unutmuyoruz.
Onu, evet, onu tadının, evet.
<laughs> Tamam. Çok memnun oldum.
Çok güzel. Sağ ol, teşekkür ederim size de.
Görüşmek üzere. Sağ olun. İyi gezmeler. Sağ olun.
Sağ ol, teşekkür.
Ben de hep onlar gibi gülsem mi öyle? Yüreğim kan ağlasa bile. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray, la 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 la, ne bir ceylan çok kısa ömür.
Evet. Bir film düşünün. Dünyaya nam salmış. Bir film düşünün. Yıllarca 40 senedir bıkmadan, usanmadan izlenmiş. Ve bir film düşünün. O filmin içerisinde bir sürü usta sanatçı yer almış. Gerçekten inanılmaz bir yerdeyim arkadaşlar. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Sizleri de ilk fırsatta İstanbul'da, Çamlıca'da, daha doğrusu Altunizade'de o Hababam sınıfının çekildiği liseye bekliyoruz arkadaşlar. Burası şu anda müze halinde ve eğer eskilere dönmek istiyorsanız, o döneme dönmek istiyorsanız, hissetmek istiyorsanız, bu ortamda bulunmak istiyorsanız ilk fırsatta Özel Çamlıca Lisesi'ne, Hababam Sınıfı Müzesi'ne bekliyoruz arkadaşlar sizleri de. Evet, ben artık maalesef bu bir çınar mı diyeyim artık, hani ayrılmak durumundayım. Adile Sultan Kasrı'ndan ayrılmak durumundayım. Bakın burada mesela insanlar dışarıda yürüyüş yapıyor. Şöyle bir ortamın içerisinde olduğunuzu düşünün. Harika. Evet, şimdi yavaş yavaş artık buraya veda ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir ortama, şöyle bir son kez bakayım ya. <laughs> Vallahi harika. İnsan gitmek istemiyor ya. Gitme vakti. Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler.
Şuraya bakın, Mahmut Hoca gene merdivenlerde.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk hocam.
Maç nasıldı?
Çok iyiydi hocam.
Evet arkadaşlar, bu bölümde de harika bir bölümle karşınızdaydım. Hababam Sınıfı Müzesi'ne geldik. Bu ortamı sizlerle birlikte tattım. Yine ilk heyecanı sizlerle birlikte yaşadım arkadaşlar. Evet, bir yandan müzeleri de gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir ortam vardı. Açıkçası doyamadım. Çıkmak istemedim bu ortamdan. Ama <laughs> eninde sonunda size böyle bir ortamdan veda etmek durumundayım. Level and Travel'ı izlediğiniz için, bu bölümü izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar sizlere. Çok daha güzel bölümler yakında diyorum. Harika bölümlerle geliyorum. Harika serüvenlerle geliyorum. Lütfen takip etmeyi asla unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir bölümden daha merhaba demek için sizlere elveda diyorum. Bye bye.
Ne dünya kardeşim seven sevene.
Bu ne dünya kardeşim böyle?
Bir garip buruk içim bilmem ki niye. Belki de sevdiğim yok diye. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray, la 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 la. Ne bir ceylan çok kısa ömür, sev çünkü sevmek en kolay. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray, la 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 la. Ne bir ceylan çok kısa ömür, sev çünkü sevmek en kolay.